Paşamın gezme saati geldi. 10 dakika geciktik. Gözlerimin içine bakıp bakıp duruyor. Azap Paşa gidelim mi? Gezmeye gidelim mi? <laughs> Paşa. Eşek. Sen de gel çiftliğe, tamam mı? Peşimden gel. Tamam paşam benim. Azap abinle beraber çiftliğe gidiyoruz, tamam mı? Hadi gidelim. Dur. Koş. Koş. Eşek. Eşek. Hadi koş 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 koş. Hadi paşa sen de gel. Hadi oğlum. Gel gel gel. Hadi hadi gidelim. Ulan geldin gene buldun ya. Dün de böyle yaptın. Vallahi şimdi seni beklemem Azap. Ben gidiyorum. Geliyorsan gel. Evet kral dışarıda. Azap geliyor. Gel oğlum gel. Aferin oğluma gel. Paşa kim oğlum o? Kim paşam o? Evet. Paçada adamcılık var mı ona bakıyoruz. Karşıdan yegenimiz geliyor. Bak paçaya bakıyoruz. Korkuyor çocuk. <laughs> Korkma korkma. Korkma, bir şey yapmaz. Bak paçaya bakıyoruz. Evet biraz sanki var. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Davardan mı? İyi. Sev sev, bir şey yapmaz. Evet paça sanki böyle bir meraklı meraklı bir gitti. Adamcı olması bir yerden iyi, bir yerden kötü. Oo. Hadi git tamam. Bir şey yapmaz sana. Merak etme. Bak bak. Hadi gidelim oğlum. Aferin sana. Evet bizim, yani benim geldiğimi gördüler. Oradan Azat havlıyor, bağırıyor.
Şimdi adamcı köpek neden bir yandan iyi bir yandan kötü onu anlatayım. Şimdi kapının önünü koruması güzel. Bağlarsınız. Zincirde durur. Birisi kapıya geldiği zaman havlar. Tabi zincirden daha ileri gidemeyeceği için o size bir güvenlik sağlar. Ama şöyle bir durum yaşandı. Onu size söyleyeyim, belki daha önce söylemiştim zaten. Yukarıda bir köyde davarcının köpeği bir kadının kolunu ısırıyor. Tabi durum mahkemeye gidiyor. Ondan sonra adam yazın ortasında, yani yazın ortasında tam davarın en güzel olduğu zamanlarda pılını, pırtını neyi varsa toplayıp köyü terk etmek zorunda kalıyor. Böyle durumlar yaşanabiliyor. Bu anlamda da adamcılık işte bir yandan da kötü. Yani bir çoluğu çocuğu tutar, birisine ciddi yaralar verir, başınız belaya girer. Şimdi bu bizim motor 3 senedir yatıyordu arkadaşlar. Yani 3 sene 4 senedir yatıyordu. Bunu aldık Erzincan'da götürdük. Tamirciye verdik. Babam orada bindi geldi. Sonra motorda çalışma problemi var. Çalışmıyor. Adamı aradık. Dedi ki motor çalışmıyor. Bujidendir dedi. Ya dedim sen bujiyi değiştirmedin mi? 3 senedir 4 senedir yatan motor. Buji dediğin nedir ki yani 100 liralık bir malzeme. Bujidendir. Ya sen bujiyi niye değiştirmedin? Abi ne bileyim. Neyse buji ısmarladık. Buji geldi. Buji taktık. Motor çalışmaya tabii Erzincan'a gitti motor. Erzincan'a buradan tekrar kamyonla yükledik. Götürdük. Bujiyi değiştirdi. Geldik. Bir gün iki gün kullandık kullanmadık. Motor şuraya gidiyordum. Şurada pat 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 yaptı. İstop etti kaldı. Arıyorum. Ya onun karbüratörde sorun vardı. Ya kardeşim sen şaka mısın ya? Yani sana biz bu motoru getirdik. Dedik ki bu motoru yap, neyi var neyi yoksa bu motoru yap, teslim et bize. Yok bujide problem vardı. Bujiyi değiştirmemiş. Bir daha geliyor, karbüratörde problem vardı. Yani ben 15 sene esnaflık yaptım, inanın. Yani bazıları dükkanlarını kapasınlar gitsin arkadaş. Yani vatandaşı böyle yormasınlar ya. Ya yapıyorsanız yapın adam akıllı işinizi ya da bırakın çekin gidin. 4 senedir yatan bu motosiklet getirmişiz adama, bırakmışız. Yap bunu kardeşim, neyi var neyi yoksa çalışır vaziyete getir. Bize teslim et. Ya bir buji 100 lira 150 lira. Zaten biz bunu yaptırırken 2000 liraya gözden çıkarmışız. Diyoruz ki sana her şeyini temiz yap, güzel teslim et. Motosiklet buraya geliyor. Usta motosiklet çalışmıyor. Ya buji bujidendir. Sen değiştirmedin mi bujiyi? Yok değiştirmedim.
Böyle acayip acayip esnaflar var yani gerçekten. Motor buraya geliyor. Bir daha kamyona bindiriyoruz buradan. Bir daha götürüyoruz. Bir daha geliyor çalışmıyor. Ya karbüratördendir. Allah Allah. Şaka gibi ya. Ya paramızla rezil oluyoruz ya. Ha şimdi babam bindi gitti. Karbüratör alacak. Gerçekten iyi bir usta bulacaksın. O ustayla iyi anlaşacaksın. Her şeyini ona yaptıracaksın. Yani bu sanayi, kimse kusura bakmasın. Belki sanayiden izleyenler de vardır. Yani arkadaşlar bu sanayiden millet illallah etmiş yani. Nerenin sanayisi olursa olsun. Yani bu açık ve net yani. Sakin, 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 sakin. Yani motor durumu da bu. Arkadaşlar ben sakin bir insanımdır normalde. Yani hani derler ya köpek sahibine benzer. Yani azap da biraz bana çekmiş yani o konuda. Ama haksızlık gördüğüm zaman dayanamıyorum. Yani haksızlığı kaldıramıyorum. İşte ya bu motor olayı da aynen bu şekilde. Yani ayıptır ya. Yani para vermişiz sana ya. Yap şu işi düzgün bak. Kaç seferdir dağın başından motosiklet getiriyoruz götürüyoruz. Sen sürekli başında şurasında böyle bir şey vardı. E niye yapmadın kardeşim ya? Ya böyle olunca işte sinirleniyorum. 3 oldu babam bak şimdi 3.'ye gidiyor. Bu sefer de karbüratör alacak getirecek. Pıt. Fındıkım. Ne yapıyor benim fındıkım? Tamam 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 tamam. Zalo'yu açtık. Zalo gene kaçacak. Hoş ki. Allah'ını seversen kaçma artık yeter ya. Zalo'nun hayatı fırlamalık.
İşi gücü fırlamalık Zavoşki'nin. Şimdi bak gene başladık. Al. Klasik Zavo hareketleri. Fışt. Oy benim fındıkım. Tamam tamam tamam. Of lady sen var ya yemin ederim. Adamın var ya elini ayağını kopartıyorsun ya. Azat o. Azat Paşa. Zavo atlama tamam mı? Heh. İki dümenden sağa sola gidecek. Zavo. Bir de üçkağıtçı yanlamasına atlıyor. Burayı kapattık, buradan yanlamasına atlıyor. Heh. Erkek ya. İşe işe. Geçen gün yarım saat işedi ya, hiç abartmıyorum. Ayağını bir kaldırdı artık ayağı böyle kaldı Zavo'nun. Aa, Doçka'ya bak. Zavo! Gel buraya! Mekana gidiyorsun gene. Azap'ı sinirlendirme Azat. Bak o Doçka'ya bak, Doçka'ya, Doçka'ya bak bak bak. Azap'a bunu yapamıyor ha. Şş, tamam. Azap'a bunu yapamıyor. Bak Azat'ın bakışlara bak. Doçka'ya bak be. Doçka var ya arkadaşlar. Cesaretli bak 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 bak. Güveniyor. Ama Azat çarpar yani Doçka'yı. Hey! Hey! Tamam! Azap! Dedim tamam artık bunlar üçü birden Azap, Zavo, Doçka Azat'a daldılar. Kürekle aldım ayırdım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Birbirlerini burada yaralarlar. Yara almalarını istemiyoruz. Tamam. Sakin, sakin. Hemen ayırdık. Doçka gerçekten çok yaramaz olmaya başladı. Ama Azat, üçü birden Azat'a üstüne gittiler. Azat hiç sesini çıkarmadı. Bak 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 dişiye ne yapıyor bak. Azap! Sakin. Piton dişisini sahiplenmiş.
Gel gel, yağmur yağmaya başladı. Yeri gelmişken bahsedeyim. Şimdi bu duruma homurdanmak, bu durumda bir nasıl diyeyim yani böyle bir şey bulmak vicdansızlıktır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bakın biz burada köpeklerimizle bahçenin içerisinde geziyoruz. Gördüğünüz gibi köpekler videonun içerisinde hırlamaya başladılar. Ya biz köpeklerle video çekiyoruz. Köpeklerle video çektiğiniz zaman köpeklerin hırlamasını, koşmasını, ne bileyim birbirlerine olan liderlik mücadelelerini, bunları çekiyoruz. Ya bile bile köpek dövüştüren adamları mesela gidin. Onlarda hakkınızı arayın, hak arayın. Şu durumlarda kalkıp da işte bahaneler üretip bir şeyler söylemek vicdansızlıktır. YouTube'da açın bakın, köpek videoları çekenlerin hepsinde bu durumlar olur. Bunu yeri gelmişken söyleyeyim. Ya biraz böyle vicdanlı, adaletli, delikanlı insanlar anlıyor ne demek istediğimi ama işte diğerlerine hiçbir şey anlatamazsınız. Ve atıyorum bu tür olaylar olduğu zaman da hiçbir şekilde bir şey yapamazsınız. Çünkü eğer bir mahkeme süreci başlarsa, misal veriyorum, orada adalet var bu ülkede. Açıp izliyorlar, bakıyorlar. Ona göre kararlarını veriyorlar. Şimdi mesela burada hırlıyorlar. Ben diyelim gittim videoda. Tut dedim mesela, değil mi? Boğuştular. O zaman ben köpek dövüştürmüş oluyorum. Şu an mesela ben ne yapıyorum? Dur, yapma, hayır, gel buraya. Köpek kendi kendine bindiği zaman da ne yapalım? Ya işte onu açma, bunu açma. O zaman bırakalım bu işi, gidelim kardeşim. <laughs> Yani. Baba makine soyu Doçka. Diyoruz ya, soy çok önemlidir. Doçka baba makine torunu olduğu için bu tür şeyler normal. Doçka bunu yapacaktır. Ama şurada gerçekten çok korktum. Ya bu Zalo var ya, o kadar üçkağıtçı bir köpek ki gerçekten. Bak o kadar üçkağıtçı bir köpek ki. Doçka ile Azat birbirlerine dalmaya başladılar. Zalo da geldi Azat'a dalıyor. Azap da dalıyor. Şimdi benim üç köpeği ayırmak imkansız. Yani şimdi burada ne yapacağım, nasıl edeceğim? Şurada küreği aldım. Mecbur. Bir tane ona, bir tane ona. Azap'a vurmadım. Azap ayrıldı hemen.
Tamam gel gel. Biz Azat'ı içeri koyalım. Pitonu rahatsız ediyor. Doçka sıkıntı. Eşeklik yapıyorsun Doçka. Akıllı ol. Gerçekten çok fırlamasın. Her konuda fırlamalık yapmaya başladın. Dişilere dadanıyorsun. Tamam mı? Kafeslerden atlıyorsun. Azat'a başladın dalaşmaya, hırlaşmaya. He? Eşek ol eşek seni. Şu dozer gelse de şu bizim yolu açtırsam. Araba geçmiyor oradan. Sel öyle bir yapmış ki. Zavo! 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 Heh. Gel lan buraya eşek seni. Gel buraya! Zavo! Ya bıktım ya. Bu Zavo'dan vallahi bıktım ya. Ulan söz de dinlemiyor artık ya. Zavo gel Zavo. Of. Paça gel. Ya vallahi bu Zavo tam. Çık oradan. Çık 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 çık. Paça gel içeri. Gel içeri. Paça gel. Çık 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 çık. Paça gel içeri. Gel oğlum. Gel. Oo, hepiniz değil çık. Bak ya kardeşlerini özlemişler ha. Ya böyle Zavo atlayınca çok sinirleniyorum arkadaşlar ya. Yani gerçekten. Ya şuralara bakın neler yaptık. Hep bunlar Zavo'nun eserleri. Paçayı içeri alayım. Bu da değişik bir sevgi. <laughs> Doçka'ya bakın ne kadar irileştiğini. Ulan Zalo. Dozer şurayı açması lazım. Su öyle bir yarmış ki yani şeklini tamamen değiştirmiş. Dozerin şöyle bir yol vurması lazım. Burada da şeyde çalışan şeyler var arkadaşlar. Bu yukarıda madende çalışan dozer var. Herhalde geliyor buraya doğru. Gelirse bir rica edeyim. Şöyle onun 5 dakikasını almaz. Ama çalışıyor galiba orada. Evet, Zalo kaçtı. Zalo'yu ben köyde tutmak istiyorum. Babam çiftliğe götürelim diyor. Bunun bir sonu gelmiyor. Köyde kalması daha iyi.
Üçkağıtçı Zalo ne demiştik? Çocukluğundan beri üçkağıtçı Zalo. Bak şimdi kıçını sallaya sallaya gidiyor. Hey Doçka! Doçka! Doçka'ya da öğretti. Gördünüz mü? Bak bak bak. Evet, dün söylediğimiz gibi burada kalsın. Paça. Paçaya bakın ne kadar kalınlaştı. Evet, şu kızımızı da içeri koyalım. O biraz gezdi. Çünkü onu rahatsız ederler. Bak bak bak. Oo! <laughs> Dişi sert bir dişi, daha biraz daha büyümesi lazım. Paçamı görüyor musunuz? Yakışıklılığını almış babasından. Azat içeride kalsın çünkü şeyle, pitonla bayağı bir tellerden şey yapıyorlar, zaten telleri mahvetmişler. İşte Zalo ayrı, Azat ayrı, Doçka ayrı. Bir adam bu işte ya. Bu var ya bu. Bu herif ya. Bu bir var ya bu akıl küpü, bu akıl küpü. Gidelim mi? Hadi gel çık. Hadi çık dışarıya. Aferin. Bekle geliyorum, tamam mı? Zaloşki şimdi orada onu bekliyor. Dört gözle. Geçen kaçtı buradan arkadaşlar. Şöyle yürüdüm, bayağı bir yürüdüm. 1 kilometre, 2 kilometre. Zalo var ya ölüyor böyle sevinçten. Azapla geziyor böyle. Ölüyor, bayılıyor. Bir oraya koşuyor, bir bana geliyor, üstüme zıplıyor, yüzü gülüyor. Yani tabii ki bunun olmasını biz de istiyoruz. O bize mutluluk veriyor. Kafeste durmasını biz de istemiyoruz. Mecburiyetten bu şekilde. Yani aslında bir köpek için burası gayet güzel. Kışın zaten serbestler biliyorsunuz. Yazın da burada idare edebilir. Zaloşki tabii ki bakın ne yaptı. Şimdi burayı bozmaya başladı. Bir takıldı tavuk gibi böyle bir takılıp böyle bir askıda kalacaktı. Böyle gık gıt gıdak yapacaktı ama atlıyor üçkağıtçı. Nasıl atlıyor ben de bilmiyorum. Mesela Azat daha hafif ondan. Atletik. Azat atlayamıyor. Zalo atlıyor. Evet, bu dişimizi içeri koyalım. Yine bahsettiğim gibi arkadaşlar.
Yani kimseye şey yapmak istemiyorum. Yani YouTube'da bu tür içerikler çekenlerin kanallarına bakabilirsiniz. Belki de en az olanlardan birisi benim kanalımdır. Onu söyleyeyim. Yani araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Köpeklerle içerik çektiğimiz için bu tür durumların olması gayet normal. Normal yani. O yüzden adaletli olan insanlara bunu söyleyebilirim. Adaletli olmayan, yüreği kalbi bozuk olan insanlara zaten bir şey söylemeye gerek yok. Bugün burada bahsettiğim gibi mesela işte böyle ben günde 2 tane video atıyorum. Yani haftada 14 tane video atıyorum. Ayda ne kadar yapıyor? Yani 50-60 tane video atıyorum. 60 tane videonun içinde bu kadar köpeğin içinde, bu kadar baskın köpeğin içerisinde ayda 3 sefer 4 sefer bu tarz videolar oluyor. Bunları yayınlamamdaki amaç köpeklerimi ayırdığımı görmeleri, art niyetli insanlara bunu göstermek. Sonra bize iftiralar atıyorlar ya. İşte bu art niyetli insanlara benim köpeğimi ayırdığımı görmeleri için bunu sizlerle yayınlıyorum. Yani niye anlattığımı da bilmiyorum. Ya vallahi bu kadar kötü olmuş insanlar. Dediğim gibi geçen günde de bahsettim. Asılsız şikayetlerimizin savcılığa belirttik. Avukatımla beraber. Yani amcamın avukatıyla beraber. Benim üzerime işte böyle iftira atanlar arkadaşlar, vatandaşlar. Madem iftira atıyorsun sen de bedelini ödeyeceksin kardeşim. Bu kadar basit. Yani bizim elimizde armut toplamayacak. Biz de hakkımızı arayacağız. Zeynel Sultan'ı da bu hafta içerisinde halletmeye çalışacağım. Biraz problemler var. Onu anlatmak istemiyorum. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Paça burada kalsın. Biraz kardeşleriyle takılsın. Bu yavrumuzu içeri atalım. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.